Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Keşkoyun. Bugün Baro ile beraber size Perşembe günü öne çıkan dört tane karşılaşmasını yorumlayacağız. Herkes hazırsa yayınımız başlıyor. Lütfen beğenileri ve yorumları asla unutmayalım arkadaşlar. YouTube algoritması için bunlar çok çok değerli. Sizlerden bu video için beğeni ve yorum patlaması bekliyorum. Hoş geldin Baro, nasılsın?
Hoş bulduk Keşkoyun, herkese selamlar. Evet, güzel bir Perşembe bülteni önümüzde duruyor. Fenerbahçe'nin de e, Avrupa'da çeyrek e, finalde ikinci mücadelesi rövanş karşılaşması oynanacak. Bu maçta da güzel analizler, tahminler çıkardık. Bunun dışında yine e, aynı saatte başlayacak birçok karşılaşmanın e, analizlerini arkadaşlarımız için paylaşacağız. Salı ve çarşamba günlerine video çekmedik, canlıyı bırakmıştık. YouTube e, kanalında, ana kanalımızda canlı canlı keşte de e, özellikle salı günü gerçekten e, inanılmaz bir canlı yayın yapmıştık. Orada e, bulunan arkadaşlarımıza çok güzel kazançlar elde etmişti. E, o kanalda da arkadaşlarımız abone olmayan varsa abone olabilir. Canlı yayında mutlaka katılmalarını bekliyoruz. Fikstür çok güzel, analizler de gayet güzel. Arkadaşlarımızdan bu konuda e, güzel e, beğenilerini, yorumlarını bekliyoruz.
Evet, çok güzel maçlar var arkadaşlar. İlk maçımız Fenerbahçe Olympiakos mücadelesi. Fenerbahçe'miz Olympiakos'u ağırlayacak. Ee, üç ikilik bir mağlubiyet almıştı Fenerbahçe. Bu maçta onun acısını çıkarmalıyız. Ee, ne diyorsun bari bu maç için?
Evet, ilk maçta Fenerbahçe tabii teknik e, direktör İsmail Kartal'ın da aslında biraz tedbirli olmasından kaynaklı ilk yarı özellikle hem bireysel hatalar hem e, çok konsantre olamamaları, kadronun da biraz etkisi vardı dediğim gibi. Çok iyi başlangıç olmadı ama maçı Fenerbahçe nasıl bitirdi? Çok iyi bitirdi. Yani üç ikilik skor gayet güzeldi. Ben aslında üç bire de maçı izlerken okeydim ama ikinci gol çok ekstra oldu Fenerbahçe için. E, şimdi kendisi aslında ilk maçta da aslında bu maçın e, rövanş mücadelesine aslında değinmiştik. Yani ikinci karşılaşmada her türlü Fenerbahçe geçer diye analiz anlamında da bunu e, düşünüyorum. Burada çünkü hem elli bin taraftar olacak hem Ali Koç'un e, takımla bir konuşma yapacağını öğrendim. Ekstra prim de verecekmiş bu maçta oyunculara. E, umarım e, Ali Koç'un da etkisiyle birlikte Fenerbahçe takımı biraz daha iyi oynayacaktır. Zaten hem Yunan takımıyla oynamamız hem bir rövanş mücadelesi olmasından kaynaklı hem taraftarın da o eski Fenerbahçe e, iç saha maçlarında, Avrupa maçlarında çok görüyorduk bunu, işte iki bin sekizli, iki bin dokuzlu, iki bin onlu yıllarda tekrar bir o taraftar e, toplumu olacağını düşünüyorum. Ligde de gayet iyi gidiyor Fenerbahçe, son maçını yine çevirmişti, Karagümrük karşısında kazanmıştı. Hem onda moral motivasyonla biz burada iç sahada Olympiakos'u çiğ çiğ yeriz diye düşünüyorum açıkçası. Burada tek tercihim var. Fenerbahçe kazanır. Günün de tek tercih olabilir. Tekli bahis anlamında da bence günün en güvenilir tahmini Fenerbahçe kazanır tercihi. Bunda yaklaşık bir kırk beş seviyesinde bir oranı var. E, isteyen arkadaşlar bunu değerlendirebilir. Tek tercih yaptım. Alternatif tercih ne olur diye soracak olursam burada tabii Fenerbahçe takım bir buçuk üstü. Yani kazanır bahislerine aslında çok söylemiyorum. Çok nadir söylüyorum. Alternatif olarak da burada Fenerbahçe takım bir buçuk üstüne de arkadaşlarımız gidebilir. Çünkü Olympiakos'ta gerçekten yani ilk maçta üç gol attıklarına bakmayalım. Orada hem Fenerbahçe'nin hataları vardı Hem çok konsantre edildi ama sonrasında Olympiakos da biraz şaşırdı. Fenerbahçe iyi bir dönüş yaşadı. Tabii sakatlık anlamında Fenerbahçe'de birkaç eksik olsa da burada taraftarla, o baskıyla biz de burada Olympiakos'u yeneriz diye düşünüyorum. Ana tercihimiz Fenerbahçe kazanır. Ekstra olarak günün tekli tercihidir. Alternatif tercihimiz de Fenerbahçe takım bir buçuk üstü.
Evet, ilk tercihimiz Fenerbahçe'nin maçı kazanır bahis arkadaşlar. Hem fikirseniz bol şanslar. Evet, ikinci karşılaşmamız Atalanta-Liverpool karşılaşması. Anfield Road'da uzun yıllardır devam eden yenilmezlik serisini bozdu Atalanta. Ee, buna Liverpool sence nasıl tepki verecek Barrio?
Yani Liverpool çok tabii bir planlama yapmıştı. Yani geçtiğimiz hafta Manchester United deplasmanında ilk yarı çok iyi oynadılar. Sonra Manchester öne geçmişti. iki iki yakaladılar. Yani Manchester deplasmanında Manchester her ne kadar kötü olsa da bir puanı çok hani kötü demezsin. Sonrasında tabii Atalanta mağlubiyeti yani olabilir. Atalanta iyi bir takım ama üç sıfır çok ekstrem oldu. Başlangıçta birkaç yedek oyuncuyla başlamıştı. Ee, yani ona da eyvallah diyelim. Sonrasında tabii Crystal Palace kendi sahasında ona da kaybettiler. Bu hiç hesapta yoktu. Ligdeki şampiyonluk yarışını çok e, büyük bir şekilde etkiledi. Çünkü Liverpool'un da fikstürü City'ye göre biraz daha e, zorlu diyebiliriz. Deplasman maçları çok üst üste oynayacaklar. Yani burada e, Avrupa Kupası da biraz daha konsantre bir Liverpool görebiliriz. Yani Crystal Palace maçını eğer kazansalardı bu maçı çok almayabilirdim analizi ama Liverpool'un ligde hem şampiyonluğu biraz riske atmış olması fikstüründen kaynaklı hem de Avrupa'da biraz daha rahat bir maç oynayabilirler. Üst üste iki tane iç saha maçını kaza- kaybeden Liverpool var. İki maçta e, gol atamadılar. Şimdi Atalanta tarafı da ilk maçta biraz kontratak oynamıştı. Buldukları pozisyonları değerlendirdiler. Bu maçta baktığın zaman aslında e, Atalanta'nın çok gol atmasına gerek yok. Defansı da bekleyebilir ama Liverpool çok önde oynayacağını düşünüyorum. Çünkü üst üste bu kadar maç kaybetmek istemeyecektir ve belki turu geçmeyi hedefleyeceklerdir. E, bu tarz maçlarda her şey mümkün. O yüzden burada e, Atalanta'nın da yine kontradan gol bulacağını düşünüyorum. Liverpool'un da baskılarla en azından uzaktan bir şutla, bir duran topla gol atabileceğini düşündüğüm için burada benim tercihim e, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. Tek seçenek olarak oynanabiliyor. Zaman zaman bu tercih videolarda e, öneriyoruz arkadaşlarımıza. Bu maçta da aynı şekilde hem iki buçuk üstü hem de karşılıklı gol varı e, arkadaşlarımız değerlendirebilirler. Tek seçenek olarak söylüyorum bunu, ayrı ayrı değil.
Evet, tek seçenek olarak arkadaşlar bu bahisi alacağız. K G var ve iki buçuk üst tercihi. Hepinize bol şanslar. Ee, bir diğer karşılaşmamız West Ham United Leverkusen mücadelesi. Bu sene gerçekten Bayer Leverkusen'e kim çelme takacak çok merak ediyorum. West Ham takabilir mi sence? Ne diyorsun bu maçta?
Yani West Ham tabii geçtiğimiz hafta e, dakika seksenden sonra biraz çözülmüştü. İşte duran topta karambol bir gol oldu. İkinci gol de yine bir duran toptan gelmişti son dakika. İkinci gol biraz rahatlatmıştı. E, şimdi Leverkusen açısından baktığımız zaman Almanya Ligi'nde şampiyon oldular. Gerçekten inanılmaz bir performans. Yenilgisiz bir şekilde şampiyon oldular. Bayern Münih on bir senedir üst üste şampiyon oluyordu. Onu kırdılar.
ve gayet iyi futbolları var. Oyuncu grubu da gayet iyi ama şampiyonluk geldi. İlk defa şampiyon oldular. Bunun biraz hani nasıl diyelim zafer sarhoşluğu da olabilir diye düşünüyorum. Sonuçta ilk maçta iki sıfır kazandılar. West Ham'da kendi sahasında zaman zaman e, önemli skorlar alabilen bir takım, büyük takımlara karşı önemli işler yapmışlardı. Yani Manchester'ı yendiler. Bir önceki turda bir Alman takımı olan Freiburg'u e, beş sıfırla e, geçmişlerdi. Yani farklı mağlubiyetleri de var. Hafta sonunda mesela Fulham'a kaybettiler. Orada biraz tabii konsantrasyon eksiklik de var ama yani Leverkusen oyununa, sistemine baktığımız zaman West Ham'ın da iç sahada bu tarz takımlara zorluk çıkardığını e, görmüştük. Burada tabii turu geçmesi West Ham'ın zor ama en azından ben işte Leverkusen'den kaynaklı biraz konsantrasyon eksikliği olabilir. Bir zafer sarhoşluğu olabilir otuz dakika kırk dakika. E, o yüzden West Ham'ın gol atacağını düşünüyorum. Leverkusen de sonrasında West Ham'ın tabii ikinci gol atması lazım. Orada boşluklar vereceklerdir. Leverkusen'in de e, birçok oyuncusunun transfer piyasasında çok ön sıralarda olduğunu Premier Lig takımları tarafından izlendiğini söyleyelim. Onlar da bence bir gol atacaktır. Bu maçta tercihim benim karşılıklı gol var oldu. E, tabii karşılıklı gol vardan ziyade yani e, karşılıklı gol var olduğu zaman burada candan da ekstra olarak iki buçuk üstünü takip etmek gerekiyor. West Ham'a çünkü gol gerekecek. Leverkusen sonrasında yine e, kontralardan golü bulabilir ama maç önü tercihimiz kombinlerde karşılıklı gol vardı bizim.
Evet, K G var olabilecek bir maç olarak görüyoruz arkadaşlar bu maçı. K G var tercihini çıkardık. Son maçımızsa Roma Milan mücadelesi. Ee, ilk maçta Roma e, avantajlı skoru deplasmanda almıştı. E, bu sene de gayet formdalar. E, ligde genel performanslarına baktığımız zaman e, yeni teknik direktörün gelmesi bayağı olumlu yansıdı takıma. Sen bu maçta neler bekliyorsun Barrio?
Evet, dediğin gibi De Rossi takımın eski oyuncusu, efsanesi, hatta Roma'nın bir orta saha oyuncusuydu. Ee, çok iyi de bir başlangıç yaptığını söyleyelim. Yani sadece işte Brighton'a mağlup olmuşlardı ama o da zaten ilk maçı çok farklı kazanmışlardı. Ee, ondan önce sonra gayet iyi bir performansı var Roma takımının. Hafta sonu tabii biraz üzücü bir olay yaşanmıştı. Udinese Roma maçında Romalı bir oyuncunun e, rahatsızdan dolayı maç altmış beş yetmiş civarı durmuştu. E, onu da biraz takım üzerinde az, yani kötü bir durum ama olumlu etkileyebileceğini düşünüyorum. Yani arkadaşlar için de bu maç oynayabilirler. Biraz daha konsantrasyon üst düzey olabilir. Yani biraz daha birleştirici bir olay olarak görebilir Roma takımını. Bu tarz durumlar hep futbolda çünkü e, yaşıyoruz. Milan takımı ilk maçta birçok pozisyona girmişti, atamamıştı. Şimdi bu maçta e, şöyle bir senaryo düşünüyorum. Yani ilk golü Milan yüklenir, yine Roma atarsa o zaman e, Milan'ın daha fazla açık vermesi lazım. Çünkü iki sıfır geride olacak genel skorda. Orada da bir Milan golüyle biz bu maçta iki üç gol aralığını tercih edebiliriz diye düşünüyorum. Ekstra olarak e, şunu söyleyelim. Bu maçta bol bol sarı kart çıkar. En az beş kart, altı kart e, sarı kart anlamında çıkacağını düşünüyorum. Sarı kart e, baremleri biz video çektiğimiz esnada açık değil ama mutlaka maç günü e, açılacaktır. Yurt dışından dinleyen arkadaşlar da maç önü olarak tekli bir seçenek olarak da değerlendirebilir. Çünkü en az beş kart, altı kart, sarı kart anlamında bekliyorum. Kırmızı kart da sürpriz olur maçta, yani yüksek oranlı bir tercih olur. O da çıkabilir. Burada e, kombine tercih açısından tekli olarak arkadaşlarımız e, iki üç gol aralığını değerlendirebilir. beş altı kart, sarı kart bekliyoruz. Kırmızı kart da isteyen arkadaşlar deneyebilir. Peki videoda dört tane maç analizi yaptık. Bunları nasıl kombinleyeceğiz? E, Fenerbahçe maçını aslında söylemiştim. Yani tek tercih olarak Fenerbahçe bize net bir şekilde kazandırır diye e, düşünüyorum. Onun yanında da Atalanta Liverpool ikili yapmak isteyen Atalanta Liverpool maçının e, iki buçuk üstünü ve karşılıklı gol varıyla ikili bir kombin yapabilirler ama yani tekrar edeyim, tek tercih olarak Fenerbahçe galibiyeti, ikili olarak da hem Fenerbahçe galibiyeti hem de Atalanta Liverpool maçının hem karşılıklı gol varı hem de iki buçuk üstünü arkadaşlarımız kombinlerde değerlendirebilir. Roma Milan maçını yine tekli bir şekilde riskli bir tercih olarak arkadaşlarımız değerlendirebilirler.
Evet, son maçımızda Roma Milan maçı arkadaşlar. Riskli bir tercih. Bunu dörtlü kombinenize almanızı tavsiye etmiyoruz. E, bunu tekli olarak e, alabilirsiniz. iki üç gol aralığında bir riskli bir tercihe gittik. Hepinize bol şanslar. Teşekkürler Barrio, emeklerine sağlık. dört maçı daha yorumladık.
Evet, teşekkürler. Keşke senin de emeğine sağlık. Yani burada arkadaşlar tabii şey de yapabilirler. Yani Fenerbahçe'ye tek tek tercih olarak oynayabilirler. Çünkü yurt dışında da yüksek, biraz daha yüksek oranları var. bir yetmiş seviyesinde, Türkiye'de de bir kırk beş seviyesinde bence tek maç için gayet ideal bir tercih. Benim kendi düşüncem Fenerbahçe'nin maçı kazanacağı yönünde. Onun dışında Atalanta Liverpool'u belki West Ham'la da kombin yapabilirler. Milan maçını yine tekli bir şekilde riskli iki üç golleri hep biz tekli bir şekilde oynuyoruz. Yani West Ham maçı, Milan maçı bize candan kazandırır. Diğer maçlarda maç önü kazanırız diye e, düşünüyorum. Dinleyen herkese teşekkürler. Arkadaşlarımızdan da Fenerbahçe maçıyla alakalı analizlerini, yorumlarını e, yorumlar kısmında bekliyoruz. Acaba hani ben mi çok güveniyorum yoksa herkes mi aynı fikirde? E, onu da merak ediyorum. Fenerbahçe'mize tekrardan başarılar Avrupa'da inşallah finale kadar çıkıp e, kupayı da almasını bekliyoruz Fenerbahçe'nin.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe maçında YouTube'da canlı yayında da olacağız. Hepinizi bekliyoruz. Evet, diğer maç analizlerinizi de alıp değerlendirebilirsiniz. Şimdiden hepinize bol şanslar. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Ee, videomuzu yararlı ve faydalı buluyorsanız lütfen beğeni ve yorumlarla bunu belirtin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.